Drama Köprüsü hakikaten garip bir yapıydı. Bir yay misali, şose ile tren yolu arasında uzanan 50-60 metrelik taş bir köprüye benziyordu. Eskiden çok daha uzunmuş besbelli. Belki bir kısmı zelzelelere dayanamadı, bir kısmı da tren yoluyla şose yapılırken yıkılıp gitti. Çalı çırpı içinde, bodur ağaçlar arasında, çukur ve izbe bir yerde gizlenmiş gibi duruyordu. 2-3 adam yüksekliğinde ya var ya yoktu. Ayakta kalan kısmında 7-8 sütun bulunuyordu ve altındaki açıklıklar, at sırtında bir adam geçebilecek kadardı. Bu yapıyı acayip kılan özelliği, altında kuru bir dere yatağı bile olmayışıydı. Üstünde iki adam yan yana zor yürüyebilirdi. Başı sonu olmayan, altından dere geçmeyen, üstünden kimsenin geçemediği bu daracık köprünün cinler tarafından yapıldığına inanıldığı için kimseler bu yere uğramıyordu. Öylesine bakir bir yerdi ki, köprünün etrafında kendiliğinden biten kızılcıkları toplamaya kimsenin eli varmamıştı. Karagöz Dağı'na giderken öğle vakti geçtiği köprüden bu defa ikindiden sonra geçti Hasan. Yolu artık öğrenmişti, dosdoğru güneye gidince Çaldağı'nda, Kara Kedi çetesinin üstlendiği türbe tepesine varabilirdi. Lakin ayağı o yana varmadı bir türlü. Kısa bir bocalamadan sonra köprünün kenarındaki kızılcıkları toplayıp heybesine doldurmaya başladı. Vakit akşama dönerken de Kozluköy tarafına doğru sürdü atını. Tarif edemediği bir güç onu mıknatıs gibi oraya çekiyordu. Yol boyunca neden böyle yaptığını düşündü durdu. Kimseye görünmemesi gerektiğini, muhatap olduğu herkesin onun için tehlike demek olduğunu gayet iyi biliyordu. Buna rağmen çılgın bir macerayı göze alarak Kozluköy yollarını aşındırıyordu. Aklını yitirmiş olmalıydı. Vardığında hava çoktan kararmıştı, ancak ay ışığı gümüş bir fener misali etrafı aydınlatmaya yetiyordu. İnsanların eli ayağı henüz yollardan kesilmemişti. Hasan'ı köyün daracık sokaklarında gören ilk birkaç kişi ardından sessizce bakakalsa da nihayet yaşlıca bir adam arkasından ıslık çalarak durdurdu onu. Genç adam atını durdurup sesin geldiği yana döndü. Tek katlı bir evin önündeki ihtiyar, yaşından beklenmedik bir çeviklikle ona doğru yürümeye başlamıştı. Hasan, yaşlı adamdan bir tehdit hissetmediği için hiç istifini bozmadan yaklaşmasını bekledi. "Hayrola kızanım, kime baktın bu vakit?" Debreli, rahatsız olmak bu yana, memnun olmuştu. "Salim Hoca'ya uğrayacağım agacım, evi ne yanda?" Güleç yüzlü birisiydi, ihtiyar adam. Elini yarım kaldırarak işaret etti. "Bu hocaların evi nerede olacak be aganın?" "Taşurda, caminin biraz ötesinde." Göz ucuyla gösterilen yöne baktı Hasancık. Sol elinin parmaklarını kaldırarak eyvallah diye teşekkür etti. Atını dürttü, camiye doğru sürdü. Yaşlı adam ise arkasından dudak bükmekle yetindi.
Kapı çaldığında Salim hocalar yer sofrasından henüz kalkmışlardı. Ma, kim ki bu vakit, diye sordu karısı, sedirin üstüne kurulmuş günün yorgunluğunu atmaya çalışan hocaya bakarak. Salim Aga, umursamaz gözlerle ne bileyim kim, dedi. Komşulardan biri gelmiştir. Alın galın olmazdı. Kocasının söylediklerinden cevaz alan kadın, bu defa kızına döndü. Asrı, ben sofrayı kalram, sen hele bak bakalım kimiz? Genç kız, çemberini düzelterek kapıya yöneldi.
Kim o?
Cevap tanıdık değildi, o benim ben. Geçen gün hocaya yol soran adam. Bir emanet versem, gitem. Aşire, kısacık bir tereddütten sonra kapıyı açtı, aralıktan başını çıkardı. Kestane kabuğu gözleri, Hasan'ın gecenin gölgesi düşmüş zümrüt bakışlarıyla çarpıştı. Sadece bir lahza kadar nazarladılar birbirlerini. Genç kızın, ayın şavkında nurlanmış gibi duran güzel yüzü, mıh gibi saplanıp yer edindi delikanlının yüreğinde. Başındaki çemberin beyazından masumiyet, ali morlu nakışlarından sesbedarlık. Yıldızsız gece rengindeki kaşların, efsunlu kirpiklerin girdabına kapılmamak, kahve bakışların esiri olmamak ne mümkün? Azrail'in kol gezdiği dağlarda korkusuzca dolaşan sanki o değilmiş gibi sesi titredi Hasan'ın. Uak neokla elinci tuttu kaleyi uzat. Salim hocaya bakmıştım, ona şey getirdim. Sorgulayan kısacık bir bakıştan sonra kapıyı aralık bırakarak içeri girdi kızcağız. Baba, bak, seni sorarlar. Çok geçmeden bu defa Salim Hoca göründü eşikten. Üzerinde gecelikleri vardı. Zaten zor gören gözleri, karanlıkta genç adamı seçememişti. Buyur, diye sordu, kapıdakinin kim olduğunu anlayamadan. Benim, ben. Hasan. Geçen sana yol sormuştum hani? Benim, ben. Hasan. Geçen sana yol sormuştum hani? Salim Hoca şaşırmıştı. O hayrola kız hanım, bu vakit ne işin var teburlarda? Hasan, elindeki heybeyi bu defa ona uzattı. Sana tebunu getirdim Salim hocam. Kızılsık. Dağdan senin için topladım. Adamcağız, en az Hasan kadar şaşkın görünüyordu. Ne zahmet ettin be oğlum? Al, alv, diye ısrar etti delikanlı. Geçen gün sen bana yol gösterdin, çok makbule geçti. Ben de dönerken elim boğuşmayayım dedim. Düşündüm, düşündüm, elimden tebuncaz geldi. Yoktu lüzumu ama. Diyerek elinden aldı heybeyi Salim Hoca. Madem zahmet etmişsin. Döndü, kızılcıkları eşikten içeri bıraktı. Asır kızım. Al bakalım tiyosun katsi. Asır. Diye tekrar etti içinden delikanlı. Demek adı buymuş. Şaşkınlığını hala atamamış olan yaşlıca adam, sakallarını ovuşturarak u geçsene içeri.
Diye teklif etti. GEC oldu, yolum düzeyer, cin gelirim. Bana müsaade, yolcu yolunda gerek. Salim Hoca, tuhaf ziyaretçisinin 3-5 adım öteye bağladığı atına binmesini yadırgayan nazarlarla seyretti. Tam giderken ardından seslendi. Adını ne sülelemiştin bire? Delikanlı bostaki elini gagson götürdü. Hasan benim adım. Babam kayaların Debre, anam Kesre'nin Mavrova köyünden.